İcra ve İflas Kanunu'nun 24. maddesi üzerine söz almış bulunuyorum. Lakin dün Çocuklar Günü'ydü, yarın da Öğretmenler Günü. Çocuktan öğretmene giden ve yüreği çocuk, beyni öğretmen olan bir insan olarak elbette ki Çocuklar Günü ve Öğretmenler Günü hakkında konuşacağım çok doğal olarak. 20 Kasım 1989'da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilen Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi, 14 Ekim 1990'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından 17, 29 ve 30. maddelere çekince konularak kabul edilmiştir Sayın Başkan. Bu çekince kalkmış mıdır, devam ediyor mu soruyorum. 1. 2. 27 Ocak 1995'te resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir ama niye bu 17, 29 ve 30. maddelere çekince konmuştur? Şunun için, çünkü 17, 29 ve 30. maddelerde ülkenizde yerelde yaşayan farklı dil, etnik yapı ve inanç gruplarına sahip çocuklar var ise bunların eğitim, inanç ve benzeri gibi temel insani hak ve özgürlüklerini karşılamak zorundasınız diyordu. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti 17, 29 ve 30'u kabul etse Kürt, Arap, Roman ve benzeri halklara sahip çocukların dilini, kültürünü ve inancını kabul edecekti. Bundan dolayı bu maddelere çekince koydu ve bu maddeler hala böyle duruyor mu? Bu çekince devam ediyor mu, etmiyor mu? Birincisi bu. İkincisi, değerli arkadaşlar, 24 Kasım 1981 size neyi hatırlatıyor? 24 Kasım 1981 Kenan Evren tarafından Öğretmenler Günü ihdas edilmesidir. Öğretmenler Günü Cumhuriyet'in kuruluş yılına ait bir uygulama, bir armağan falan değildir. Kenan Evren tarafından 24 Kasım 1981'de uygulamaya konmuş bir gündür. Peki bu Kenan Evren öğretmenlere, eğitimcilere, demokrasiye, insan hak ve özgürlüklerine karşı suç işleyen biri olarak nasıl olur da öğretmenlere böyle bir gün armağan eder? İşte işin ağır çelişkisi de burada. Ve buna rağmen velev ki bugün oldu ve öğretmenler bunu kutluyor uzunca bir zamandan beri. Daha geçen gün de bu kürsüden söyledim. Sayın Adalet ve Kalkınma Partisi yetkilileri, Sayın Milli Eğitim Bakanı, Sayın Eğitim Komisyonu Başkanı, 24 Kasım'a dair hazırlığınız nedir Allah aşkına? Nedir? Öğretmen çok iyidir, öğretmen sevgilidir, öğretmen bir tanedir, öğretmenlik mesleği kutsaldır gibi övgülere dayalı boş methiyeler. Peki bunu şöyle donatamaz mıydık? 3600 ek gösterge, Efendim sözleşmeli öğretmen gibi, efendim başka başka uygulamalar gibi şeyleri kaldırıp bütün öğretmenler için öğretmenlik meslek yasasında tanımlanmış bir yapı ve 24 Kasım'da bütün öğretmenlere bu gün anısına bir maaş ikramiye yapamaz mıydık? Yapamıyoruz. Niye? Çünkü 3 ayda %40 yoksullaştık, %50 yoksullaştık, dolar 15 lira oldu. Sevgili çocuklar, sevgili öğretmenler, cebimizden gitti, maaşımızdan gitti, ekmeğimizden gitti, emeğimizden gitti. Ve hükümet doğal olarak diyor ki nerede? Yok ki vereyim diyor. Şimdi böyle bir şeyde sevgili öğretmenler, Türkiye'yi var eden değerler aşkına, demokrasi, insan hakları ve özgürlükler aşkına, Türkiye halkları aşkına, demokrasi aşkına, insan hak ve özgürlükleri aşkına, yarın mesleğinize, emeğinize, öğrencilerinize, eğitim hakkına sahip çıkalım. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne sahip çıkalım ve 17, 29, 30. maddelerin de uygulanması ve bu hak ihlalinin ortadan kaldırılması ve çocuklara karşı sistematik suçun son bulması için bir şey yapalım. Zira öğretmenlik bir şey yapmaktır. Öğretmenlik emek sunmaktır. Öğretmenlik yeniyi, güzeli, olgunu, insan için, toplum için, doğa için, kainat için, hak ve hakikat için olanı her şeye rağmen, yokluğa rağmen bulup ortaya çıkarmak. Bu anlamda evet, yarın Öğretmenler Günü kutlaması olacak. Dedim ya, dün Çocuk Hakları Günü'ydü, yarın Öğretmenler Günü ve bu ikilemde hem çocukların hem öğretmenlerin istismar edildiği bir hak ihlaline uğradığı bugün de bakınız, geliniz bütün parti grupları olarak öğretmenlerimize, bizi bu sıralara getiren, bizi bu değerleri, bu konuşmaları, bu üretimleri yapma becerisini bize kazandıran öğretmenlerimize karşı bir sorumluluk olsun ve geleceğimizi var eden çocuklarımıza karşı, var etmeye çalışan çocuklarımıza karşı bir sorumluluk olsun anlamında hem Çocuklar Günü hem Öğretmenler Günü'ne dair borcumuzu ve yapmamız gerekeni yapalım diyorum.